Anne Allah rahatlık versin. İyi geceler kızım.
İyi geceler. Canım öyle.
Oğlum, ne oldu sana böyle?
Anne iyiyim anne.
Ne oldu böyle?
Anne iyiyim. İyiyim anne.
Benden saklasan da ben görürüm. Görmesen hissederim. Sabahtan beri bir şeyler hissediyordum. Bir şeyleri gizlediğini biliyordum ben.
İyiyim anne. Annem iyiyim, ağlama.
Bunlar yüzün hiçbir şey değil bunların yanında ne oldu böyle?
Anneciğim iyiyim, vallahi iyiyim. Ağlama, kurban olayım ağlama.
Görüyor musun oğlum? Tıpkı sen. Beni üzmemek için. Benden kaçıyor.
Anacığım ağlama, kurban olayım sana, kurban olurum ağlama.
Bak oğlum. Analardan hiçbir şey saklayamazsın. Beni hiç mi sevmiyorsun söyle.
Olur mu anne, kurban olurum sana ya. Ağlama, kurban olayım ağlama.
Beni sevmiyorsun.
Bak içeridekiler de duyacak, ağlama ne olursun ağlama.
Baban gibisin, mertsin. Sözünün erisin. Duramıyorsun ama dur. Dur ne olur. Korkutma beni. Bak birden vuruldu. Yemin ederim öldüm öldüm dirildim, öldüm öldüm dirildim.
Allah korusun.
Ben kocamı toprağa verdim. Oğlumu veremem. Anlıyor musun? Oğlumu veremem.
Anne. Ağlama, kurban olayım, olmayacak öyle bir şey. Vallahi bak iyiyim ben. İyiyim, iyiyim ben.
Ne olur bana bu acıyı yaşatmayın ne olur.
Bilsin sen.
Oh ne güzel ya. Böyle miydi anlaşmamız?
Bizi mi dinliyorsunuz siz orada?
Yani Ali ile konuşmaya geldik biz ama.
Konuştuğunuzu duyunca kaldık burada. Da ben biraz kıskandım.
Eh biraz biz de.
Hadi gelin gelin küçükken yaptığımız gibi sarışalım birlikte. Hadi. Gel kızım gel. Ah, dur.
Çok seviyorum sizi.
Kurban olurum size. Kurban olurum.
Artık sığamıyoruz buraya.
Siz sığamıyorsunuz kollarımın arasına.